Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir tane oyun yükledim. Eskiden oynadığım bir oyun. Onu oynayacağım şimdi. Şimdi onu iptal ettik. Şimdi başlayalım play. Şu an ezan okunuyor. Hangisi olsun? Bir tane seçtim işte. Hangisi seçtiğini ben de bilmiyorum. Böyle bir yerde doyuyoruz. Anam. Bomba. Sen nereden geliyor? Erkek gibi savaş. Ben bu oyunu oynamayı yeni yeni öğreniyorum herhalde. Ay, ne oluyor? Hadi bak. Herkes burada benim üstüme çalışıyor. Gelin lan, teker teker gelin. Öyle diyorum ama sıkamıyorum işte. Ha? Şurada bir tane uçak var, uçak. Onu indirek bari. Hadi bakayım. Artık buralar bomba yağmuru olsun. Öyle bir şey olmadı mı? Hadi bakayım. Attım, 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 attım. Bak sesi açayım mı şimdi? Attım bombalar ses. Hadi bakalım. Ne oldu lan? He? Şurada bir tane Amerikanlı gördüm. Amerikanlı. Gel lan, teker teker gel. O şimdi bitmez mi? O bitmez mi şimdi? Geliyorum o Amerikanlıya. Amerikanlı neredesin? Gel lan buraya. Şurada.
Evet. Az önce bize karışanı biz şimdi karışma yaptık. Yani karışmayı gösterdik. Şimdi bir saniye. Heh. Şimdi yukarıya kadar çıktık. Aha. Ben şimdi mesela orada bir tane şey gördüm. Bunu indirmeden duramam ben mesela. Şimdi ben onu indirmeden duramam. Hadi biraz üste çık. Hadi çık. Düşürdük. Evet, kim vuruyor lan? Lan tut tutuyor. Tamam. Hadi vur vur vur. Ne oldu, ne oldu? Vuramıyor zaten. Biraz oyuncu olmanız lazım. Adam gibi savaşacaksanız. Helikopterleri binmeyin öyle boşu boşuna. Bak helikopterler de gidiyor işte. Şu an kimle konuşuyorum onu ben de bilmiyorum. Böyle atıyoruz bombaları. Bak füze gibi aynı. Şöyle bir tane arabaya biniyoruz. Evet. Bu arabaya değişik bir şeyler olmuş. Arkadaşlar bu arabaya güzel bir şey yapmışlar. Oo, arabaya bak. Şöyle sıkıyoruz. Ha, arkadan birileri atış ediyor. Bunu ben şimdi öldürmez geliyor. Hala sıkıyor, bak bak bak. Gel buraya gel. Lan. Amerikanlı buraya bak buraya.
Biraz uçakla gidelim. Kim sıkıyor lan benim uçağımı? Sen mi sıkıyordun benim uçağıma? Gel lan buraya. Sen kimsin benim uçağıma vuruyorsun? Ha? Hayırdır ateşli ateşli bir şeylerle hava atıyorsun kimsin? Ben de sana bomba yağmuru atarım işte. Ha? Ölüm zamanı geldi de arkadaşlar. Biraz şey. Oğlum, sen niye beni öldürüyorsun? Benim işim onlaydı ama onu da öldüreceğim sen. O nerede o? Az önce beni öldürmeye çalışan o neredeydi o? Önce şuna çıkabiliyor muyuz? Şurada bir tane şey var da. Giderken birazcık bomba bırakak da. Arkada kalsın öyle kendisine. Şimdi Ters sıkıyorum. Böyle ölünüyor mu? Allah korusun. Şu an düşüyorum da nereye düştüğümü bilmiyorum. Ama o zaman giderken size bir bomba. Ben nereye gidiyorum? Çıkacağım. Daha gireceğim yani. Olmaz ki böyle. Ana menüye gireceğim. Geri gelip geri çıkmam lazım. Devam ediyoruz. Bu Türk bayrağı mı? Ne bayrağı bu? Her neyse, neyin bayrağıysa bayrağı. Al sıkıyorum. Dur bakayım. Ne bayrağı bu gerçekten de? Evet, buraya geldim. Şu anda güvensizim. Kaç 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 geliyor. Hadi bakalım, bomba yağmuru başlasın. Evet, yine öldüm arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geliyor muyuz? Gelmiyoruz. Son 2 dakikada biraz video çekelim. Şu ne? Ha, buna mı sıkıyorlar böyle? Aa, sekiyor bu. Şurada sanki bir şey gördüm. Hadi uçak.
Böyle gidiyorum da hiç kimse vurmasın bana. Ha bu arada hangi takımdayız? Ben kimim onu bile bilmiyorum şu an. Bineyim. Arabanın nerede olduğunu göremiyorum. Bak şu an ne oluyor? Ha, herhalde mavi takım biziz, kırmızı takım onlar. Okey. Savaşalım bakalım. 1 2 3 başla. Ne oluyor ya? Heh. Olmuyor. Hayır, kaç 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 kaç. Ya bu dede de var ya. Kaç kere vurdu ya. Ah. Arkadaşlar zaten dede kılığına girmiş bu adam da. O adamı bulayım mı size? Devam ki. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kime gelirse kime gelir. Oha, az önce ne oldu? Bir saniye, bir saniye. Hadi bakayım. Ama birisini öldürdü şu an. Bir saniye, ben kırmızı takımdan mıyım? Ben hangi takımdanım? Ya bitti bu. Şimdi bu bitti bu. Evet arkadaşlar, bu bitti bu saatten sonra. Geliyorum onu öldürmeye. Aha gördüm. Şurada elimi kestirdim onu. Hadi bakalım, intikam alma zamanı. Geliyorum.
Hadi bakayım. Ne oldu? He? Ne oldu? Evet, bana da bir şeyler olmuş olabilir. Şimdi geliyorum. Kim öldürdü az önce beni? Mesela merak ettim şu an. O adam %100 benden intikam almak istiyor. Siz kimsiniz lan benden intikam almak? Ha, bu arada geliyorum, geliyorum. Geliyorum, bekleyin. Geliyorum. Neredesin sen? Bu ne ya? Bu ne? Bilen var mı? Buna sıkınca ne oluyor? Bir şey diyeceğim, bu ne yapıyor gerçekten de? Ha, öldürüyormuş bu. Örümcek mi bu? Her neyse. Ay, bu uçaklara ne olmuş böyle? Bari bir tanesini binek. Saate bakalım bir. Saat 21:55. Saat 9 yani. Hadi bakalım. İntikam alma zamanı. Nerede o? Bunları kim buraya koyuyor Allah aşkına? Bunları buraya koyan kim? Oğlum kim vuruyor o ikide bir? Kaç tane uçağa girdim, hepsi vuruldu. Bak ne oluyor, bak bak bak. Geliyorum oğlum. Geliyorum şimdi öldüreceğim.
Gel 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 gel. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Patlatırlar işte uçanı. Gel lan sana gel. Ölmek mi istiyorsun? Ha? Öldürdük işte seni. Allah Allah. Ölmek istiyordu yani, orada kalmıştı. Şimdi kardeşim senden bir ricam. Şunu bana verir misin? Ben çok güzel kullanıyorum helikopterleri de. Bak bak bak. Adamla aynı takımdayız. Vermiyor, görüyor musun? Ayıp, yemin ediyorum ayıp. Hadi in şöyle. La oğlum inmiyorsun, inme. Al al. Al sıkarım o zaman ben de. Al. Al. İn dedim ben sana. Hadi bakayım. İnmedim, ben de seni indirttim zorla. Ne olacak yani? Takım arkadaş değil mi? Olmuyor. Devam. Şu an kaç dakika çekmem lazım videoyu? Evet. Bayağı geçmiş şu an video. Hı. Nereye gitti bu? Üf. Bu arabayı bırakmam ben. Sen arabaya mı binecektin? Ha? İlerleyelim. Böyle yollarda böyle gidenler var mı? Varsa aynı kafadayız şu an. Dur bir saniye. Bu ne ya? Bunun üstüne kim böyle şeyler patlatalım. Evet, kendim öldüm. Of. Şimdi gidelim. Şurada düşman var bir tane. Gel buraya çocuk adam.
Evet, o da ölmüş bulunmaktadır. Geliyorum. Beni öldüren öldürmeye geliyorum şu an. Lütfen. Hadi bakayım. Ne oldu? Şurada bir tanecik uçak kalmış. Onu kullanmadan olmaz. Kullanmadan olmaz dedim, gitti. Of. Burada hiçbir şey kalmıyor yemin ediyorum. Şu an şu adama savaş açtık. Ve gitsin artık. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ramazan sofralarını beyaz etle bereketlendiren
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.